Selamlar herkese. Bugün sizinle Pirantech X-Large Borcam Hazneli Airfryer'ini inceleyeceğiz. Bu Airfryer'in diğer Airfryer'lardan en önemli farkı borcam haznesi olması. Benim de gerçekten çok ilgimi çekti ve sizinle birlikte incelemek istiyorum. 5.5 litre geniş kapasitesi de oldukça kullanışlı bir model olduğunu gösteriyor. Gelin birlikte açalım. Ürünün kendi kutusunu da inceleyelim isterseniz. Ürünün modeli AP539T modeli. 5.5 litre 1200 watt model. Özelliklerine bakacak olursak da üst düzey dokunmatik kontrol, 3D sıcak turbo hava sirkülasyonu, çift kulp ve kolay temizleme özellikleri varmış. Şimdi kutunun içeriğini de birlikte bakıyoruz. Kutuyu ilk açtığımızda kullanım kılavuzu bizi karşılıyor. Şu şekilde ürünü açmaya devam ediyorum. Bir ızgara teli çıktı. Airfryer poşetinden de çıkardık ve oldukça şık tasarıma sahip. En önemli özelliği başta da sizlerle paylaştığım gibi borcam haznesi olması ve haznenin genişliğini görüyorsunuz.
İçerisinden bir adet silikon nihale çıkıyor. Direkt sıcak borcam hazneyi üzerine koymak için. Bir adet de ızgara teli çıkıyor. 304 paslanmaz çeliktir. Mıknatıs tutmaz.
Bu ürünü tercih etmenizdeki en önemli neden ürünün borcam haznesinin olması bence kesinlikle. Çünkü diğer ürünler gibi kaplama ürünler değil ve sağlık açısından daha elverişli, daha kullanışlı bir model. Aynı zamanda uzun ömürlü de kullanıma sahip olacağını düşünüyorum. Şimdi ürünümüzü fişe takalım ve daha detaylı incelemesini birlikte yapalım. Ürünü fişe takmadan önce içinden çıkan kullanım kılavuzunu bir göz atalım. Elektronik aletleri çalıştırmadan öncesinde kullanım talimatlarını okumak son derece önemli. Ürünü çalıştırmadan önce içerisinden çıkan borcam hazne ve ızgara aparatlarını sıcak suyla yıkayıp temizliyoruz. Şimdi fişimizi takıyoruz. Birlikte bizi hangi ekran karşılıyor bakalım. Çünkü ürün üzerinde hiçbir şekilde tuş yok. Sadece dokunmatik ekran bir ürün.
Ürünü fişe taktığımızda gösterge ekranında sadece açma kapama tuşu yanıyor. Gelin sizlere de daha detaylı göstereyim. Şu an ürünü tekrar fişe takıyorum. Bu şekilde tüm ışıklar yandıktan sonra sadece açma kapama tuşu gösteriyor ve oraya da bastığımızda tüm dokunmatik ekran gösterge ışıkları yanıyor. Airfryer'in otomatik menüleri mevcut. Şöyle köfte, biftek, patates, kanat, balık, tavuk, buz çözme işlemleri yapacağınızda ya da pişireceğiniz yemeğe göre bu ürünleri seçip otomatik çalıştırmayı başlatabiliyorsunuz. Cihazda otomatik bulunan programlar dışında sizler de istediğiniz zaman ve sıcaklıkta yemekler pişirebilirsiniz. Bunun için de direkt buraya basarak dereceyi ve zamanı ayarlayarak pişirmelerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Cihazda kayıtlı menüleri pişirmek istediğinizde direkt o menüyü seçerek açma kapama tuşuna basmanız yeterli. Cihaz otomatik ayarında pişirmeye başlayacaktır. Cihazın otomatik programda ayarladığı zaman ve sıcaklığı siz yeterli ya da fazla bulursanız da menüyü seçerek buradan o sıcaklığı da artırıp azaltabilirsiniz. Aynı zamanda dakikasını da artırıp azaltabilirsiniz ve bu şekilde başlatabilirsiniz. Pişirmeyi başlattığınızda dokunmatik ekranın üzerinde hem derecesi hem de kalan dakikayı görebiliyorsunuz ve istediğiniz zamanda da pişirmeyi bu tuşa basarak durdurabilirsiniz. Şimdi cihazın pişirme performansını sizlerle deneyelim istiyorum. Bunun için farklı menülerle farklı programlarda pişirmeleri deneyeceğiz. İsterseniz ilk olarak patates kızartmasıyla başlayalım. Patatesleri borcam hazneye yerleştirdikten sonra cihazın otomatik patates ayarında çalışmayı başlatıyorum. Cihazın otomatik ayarında patates için 25 dakika ve 180 derecelik ayar olarak belirlemiş. Ben de o şekilde çalışmayı başlattım. Cihaz çalışmaya başladığında görüntü bu şekilde oluyor. Cam hazne olmasını çok sevdim çünkü pişen ürünü direkt görebiliyorsunuz. Bu görüntü de bence çok güzel olmuş. Cihazı otomatik patates ayarında pişirdim ilk denediğim için ama sonrasında pişme derecesine göre kendiniz ayarları artırabilir ya da azaltabilirsiniz. Cihaz şu an pişirmeyi tamamladı ve pişirme tamamlandığında bu şekilde uyarı veriyor. Gelin patates kızartmamız nasıl pişmiş birlikte bakalım. Patatesler çok güzel pişmişler, çok güzel gözüküyorlar. Hemen tadım yapmak istiyorum. Oldukça da lezzetli. Benden geçer not aldı. Airfryer'in en sevdiğim özelliği ise çift kulp tasarıma sahip olması. Bu nedenle yiyecekleri servis ederken de oldukça kolaylık sağlayacak.
Şimdi de Airfryer'da köfte deneyeceğiz. Bu arada cihazın borcam haznesi oldukça ağır. Bu kırılmaya dayanıklı olduğu için ve kaliteli bir malzemeden yapıldığı için bu şekilde. Kafanızda eğer ağırlığına dair soru işareti oluşursa kesinlikle kırılmaya dayanıklıdır ve oldukça kalitelidir. Ve tabii yine pişirme öncesinde ızgara telimizi kullanmayı unutmuyoruz. Hava sirkülasyonunun sağlanması için önemli. Cihazın kendi köfte programında pişireceğiz. 180 derecede başlatıyoruz. Pişirme için de 10 dakika süre belirlenmiş, oldukça ideal. Ve şu an pişirme tamamlandı. Hemen bakıyoruz köftelerimize. Ve harika görünüyorlar. Bakar mısınız? 10 dakikada müthiş performans. Airfryer'da şimdi de buzluktan çıkardığım donmuş bir pizzayı pişirmeyi deniyoruz. 180 derecede 10 dakikaya ayarlayacağım. Manuel bir ayarlama olduğu için öncelikle bu tuşa basarak sıcaklığını ayarlıyorum. 180 derece ve 10 dakika şeklinde ayarımı yaptım ve başlattım. Şu anda pişirme tamamlandı. Gelin birlikte bakalım. Ve çok güzel pişmiş gözüküyor. Bunda da geçer notu aldı. Şöyle sizlerle yakından da paylaşmak istedim. 10 dakikada güzel pişmiş, hem de fazla bile pişmiş diyebiliriz. Bazı yerlerde yanmalar bile başlamış. Gerçekten kısa sürede maksimum verimlilik. Şimdi de Airfryer'da tavuk kanat deniyoruz. Cihazın kendi tavuk kanat programında pişireceğiz. Kanat programına basıyoruz ve otomatik ayarda çalışmayı başlatıyoruz. Cihazın çalışma sesi de çok yüksek değil. Aynı zamanda pişen ürünleri bu şekilde de görebiliyorsunuz. Şu an harika görünüyor tavuklar. Tavukları pişerken daha iyi pişmesi için ters çevirebilirsiniz. Bunun için borcam hazneyi çekip tavukları ters çevirip iterek çalıştırabilirsiniz. Kaldığı dakikadan devam edecektir. Cihaz şu anda pişirme süresini tamamladı. Hemen tavuklara birlikte bakıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel kızarmışlar. Şöyle sizlere de göstereyim.
Nasıl iyi piştiğini de şöyle sizlere daha yakından göstermek istedim. Etler kemikten ayrılmış ve çok da güzel kızarmış. Bu şekilde tavuklar tam mangal tadında oluyor. Şimdi de sosladığımız somon balıklarını airfryer'da pişireceğiz. Pişirmeyi başlatmadan öncesinde ızgara telini eklemeyi unutmuyoruz. Hava sirkülasyonunun sağlanması için gerekli. Balıklarımızı diziyoruz ve cihazın balık programında pişireceğiz. Buradaki balık tuşuna dokunuyoruz. 160 derece uygun görmüş. Başlatıyoruz. Dakika olarak da 20 dakikada pişecek. Balıkların piştiğini de cam hazneden görebilirsiniz. Ve pişirme tamamlandı. Gelin birlikte balıklarımız nasıl pişmiş bakalım. Balıkları servis etmeden öncesinde cihazın içinden çıkan silikon nihaleyi mermere zarar vermemesi için buraya bırakıyorum. Balıklarımız da çok güzel pişmişler. Hemen şimdi tabaklara servis edip size içinin nasıl piştiğini de göstereceğim. Şöyle nasıl güzel piştiğini, etinin ayrıldığını görebiliyorsunuz. Şimdi de Airfryer'ın buz çözme özelliğini deneyeceğiz. Buzluktan çıkardığım etimi güzel bir şekilde çözebilecek mi deniyoruz. Buz çözmeye basıyoruz. 10 dakikada başlatıyoruz. 80 derece olarak da ayarlı. 10 dakika doldu. Şimdi kontrol edelim. Şöyle bakıyoruz ve et pişmeden gerçekten buzu çözülmüş. Az önce buzunu çözdürdüğüm etimi doğradım, dilimledim, sosladım ve şimdi de biftek programında pişireceğim. Cihazın biftek programını seçiyoruz ve başlatıyoruz. 12 dakika 180 derece uygun görülmüş. Şu an pişirme tamamlandı. Bifteklerimize bakıyoruz ve çok güzel görünüyorlar. Şimdi pişip pişmediğini de sizlerle yakından göreceğiz. Şöyle size de etin içinin de nasıl güzel piştiğini göstereyim. Gayet başarılı. Şimdi de Airfryer'da bütün tavuk pişirmeyi deneyeceğiz. Tavuğumu sosladım. Airfryer'ın kendi tavuk programında pişireceğim.
Tavuk tuşuna dokunuyoruz. 180 derecede başlatıyoruz. Dakika olarak da 35 dakika uygun görülmüş.
Airfry haznesi 5.5 litre olduğu için bütün tavuk kolaylıkla sığdı. Şöyle de görebiliyorsunuz.
Ve şu anda pişirme süremiz tamamlandı. Ben de çok merak ediyorum. Bütün tavuğu başarılı bir şekilde pişirmiş mi? Şöyle oldukça güzel kızarmış bir tavuk görünüyor. Dilimleyip sizlerle de nasıl piştiğine bakalım.
Dilimliyorum. Bakar mısınız? Çok güzel bir şekilde pişmiş. Nasıl ayrıldığını da böyle görebiliyorsunuz. Gerçekten yumuşak, çok güzel. Dışı çıtır, içi lokum gibi bir tavuk pişirmiş. Bundan da bizden geçer notu aldı.
Evet, şimdi de Airfryer'da kek pişireceğiz. Ben kekleri cupcake'lerde pişirmeyi düşünüyorum. Kısa bir sürede güzel bir kek pişecek mi merakla bekliyoruz. Kek için manuel bir ayarlama yapacağım. Bunun için 25 dakika ve 120 derecede başlatıyorum.
Kekler kabarmaya başladı bile. Cam hazneden nasıl güzel piştiğini görebilirsiniz.
Ve keklerimiz pişti. Hemen bakıyoruz birlikte. Ve çok güzel görünüyorlar. Nasıl güzel kabardıklarını da görüyorsunuz. İçinin nasıl piştiğini de size göstermek için hemen bir tanesini açtım. Şu an çok sıcak. Hemen sizlere gösteriyorum. Şöyle çok güzel pofidik bir kek olmuş. Çok güzel pişmiş görüyorsunuz. Sizinle Pirantech Airfryer ile çeşitli menüleri denedik ve sizlere detaylı göstermeye çalıştım. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Airfryer'in genel olarak performansını değerlendirecek olursak oldukça başarılı buldum. Kısa sürede hem maksimum verimlilik hem de az yağlı yiyeceklerle sağlıklı bir beslenme sağlıyor. Airfryer'in temizliği ise oldukça basit. İster elde yıkama, ister bulaşık makinesinde yıkayabilirsiniz. Tercih edecekler için de şimdiden güle güle kullanmanızı dilerim.